Evet arkadaşlar, küresel aynaların geri kalan kısmıyla devam ediyoruz özellikleriyle ilgili. Sonsuzda bulunan, merkezin dışında bulunan ve merkezde konulan cismin görüntülerini, e, büyüklüklerini, gerçek veya sanal olmalarını karşılaştırıyorduk. Şimdi dördüncü özelliğime geçiyorum. Ee, burada ise cismi arkadaşlar bakın biraz daha aynaya yaklaştırmışız. Ne yapmışız? Sonsuzda olan bir cismi alıp merkezle odak noktası arasına koymuşum arkadaşlar. Ne yapıyordum? Cismin görüntüsünü bulabilmek için en az iki tane ışın göndermem lazım. Uç kısmından asal eksene paralel gelecek şekilde ışını gönderdim. Çarptı, yansıdı, odak noktasından geçecek şekilde yansıdı arkadaşlar. Bir de aynanın tepe noktasına ışını gönderiyorum. Işınım ne yapacaktır arkadaşlar? Ee, ay, asal eksenle yaptığı açının aynısı olacak şekilde ne yapmış oldu? Geri yansımış oldu arkadaşlar. Benim ölçülerimde birazcık şey oluyor, o yüzden hani tam doğru çizemedim ama. Bakın başlangıç noktası burada, e, yani uç kısmından gönderdiğim için cismin arkadaşlar tepesi buraya gelecek. Ve oluşan görüntüm nerede oluşmuş oldu? Merkezin dışında oluşmuş oldu. Yani şunu söylemek istiyorum. Eğer cismim aynada odak noktası ile merkez arasına konulursa oluşan görüntüm nerede oluşuyormuş bir kere? Merkezin dışında oluşuyormuş yorumunu yapabilirim. Görüntüm gene ters ve yansıyan ışınlarımın kendisi kesiştiği için gerçektir. Görüntünün boyu cismin boyuna göre ne olmuş oldu arkadaşlar? Daha büyük olmuş oldu yorumunu yapabilirim. Yani ben cismi aynaya yaklaştıkça görüntüm ne oluyor arkadaşlar? Aynadan uzaklaşarak büyüyor yorumunu yapabilirim. Şimdi geldim e, F noktasına cismimi koymaya arkadaşlar. Bakın bu sefer aynaya daha da yakınlaştırdım. Yine iki tane ışınımı gönderiyorum. İlk gönderdiğim ışın asal eksene paralel. Yansıdı, odak noktasından geçti. Diğerini de gene tepe noktasına göndereyim. Tepe noktasına gönderdim. Ve asal eksenle yaptığı açılar aynı olacak şekilde yansıdı. Bakın burada e, yansıyan ışınlar birbirlerine paralel olarak sonsuza kadar devam eder. O yüzden cisim eğer odak noktasıysa, odak noktasındaysa oluşan görüntüm nerededir yorumunu yaparım. Sonsuzdadır. Sonsuzda bu paralel ışınların kesiştiği düşünülebilir arkadaşlar. Ama oluşan cismin görüntüsü şekli net olarak bilinmediği için görüntüyle ilgili net bir yorum yapılamaz, belirsizdir denilebilir. Çukur ayna ile ilgili son özelliğim ise e, bu sefer bakın cismi artık geldim tamamen e, aynaya daha da yakınlaştırdım arkadaşlar. Yani odak noktası ile tepe noktası arasına koydum.
Paralel ışınımı gönderiyorum asal eksene. Çarptı, yansıdı, odak noktasından gitti. Bir de tepe noktasına gönderiyorum gene. Açıları aynı olacak şekilde ilerledi. Bakın burada yansıyan ışınların uzantısını takip ediyorum. Ve takip ettiğimde yansıyan ışınların uzantısı nerede kesişti? Ayna arkasında kesişti arkadaşlar. Ve oluşan görüntü görüldüğü üzere ayna arkasında ve düz oldu. Ayna arkasında görüntüm oluştuğu için o zaman sanal ve zahiri bir görüntü oluşturduğumu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani yansıyan ışınların uzantısı ayna arkasında kesiştiği için görüntüm sanal ve düz diyebilirim. Ayna arkasında oluştuğu da ifade ediyorum. Görüntünün boyu cismin başlangıçtaki boyuna göre nasıl olmuş oldu? Büyük olmuş oldu. Çukur aynaları arkadaşlar günlük hayatta dişçi aynalarında, araçların farlarında, teleskopların yapımında, el feneri veya e, ışıldaklarda kullanılabilen aynalardır. Yani günlük hayatta çok fazla karşımıza çıkan aynalardır arkadaşlar. E, görüntümüz genelde ayna önünde oluştuğu için gerçektir. Sadece bakın eğer cismi ayna ile odak noktası arasına koyarsam ancak görüntüm o zaman ayna arkasında oluşur yorumunu yapabilirim. Bir diğer e, küresel ayna çeşidimiz ise tümsek aynadır arkadaşlar. Tümsek aynada da yine aynı şekilde çukur ayna gibi merkez noktası, odak noktası ve tepe noktası bulunmaktadır. Tümsek aynayı elde edebilmek için e, küre şeklindeki bir cismin dış yüzeyini yansıtıcı hale getiriyorduk hatırlarsanız. İlk videomuzda anlatmıştık. Yani bakın şurası yansıtıcı yüzey olduğu için dışarıdan ışık ışınları gelip aynaya çarptığında arkadaşlar ne yapacaktır? Tümsek aynaya çarptıktan sonra asal eksenden uzaklaşarak yoluna devam edecektir. Merkez gene bu kürenin geometrik merkezidir ve aynaya olan uzaklığı yarıçap kadardır. Odak noktası ayna ile tepe noktası e, arasındaki kısımdır. Burası da R bölü iki kadar geçer yorumunu yapabilirim. Aynayı ortadan ikiye bölen eksen asal eksen olarak ifade edilmektedir arkadaşlar. Ee, şimdi tümsek aynaya gelen özel ışınlara bakalım birlikte. Ee, tümsek aynaya gelen özel ışınlarda yine bakın ne yapmışım? Ee, asal eksene paralel gelecek şekilde bir ışın göndermişim. Gelen bu ışın arkadaşlar aynaya çarptıktan sonra Yansıyan ışının uzantısı odak noktasından geçecek şekilde yansır arkadaşlar. Bakın tümsek aynanın çukur aynaya göre özelliği nedir? Odak noktasının aynanın arkasında kalıyor olması. Aynı şekilde merkezde nerede kalmış? Aynanın arkasında kalmış. O halde oluşan görüntünün tümsek aynada ne olacaktır arkadaşlar? Sanal olacak yorumunu şimdiden yapabilirim. İkinci özel ışınıma geliyorum. Ee, burada ise arkadaşlar bakın gelen ışınımın uzantısı takip ediyorum. Nereden gelmiş? Merkezin dışından gelmiş. Merkezin dışından gelen ışın ne yapması lazım? Yans- çarpıp yansıdıktan sonra uzantısı odakla merkez arasından geçecek şekilde geri yansıması lazım. Üçüncü özelliğime bakıyorum. Bu sefer gelen ışınım, bakın takip ediyorum hangi hizadan gelmiş? Merkez noktasından gelmiş. Merkez biliyorsunuz küresel aynalarda geometrik merkezdir. Ve buradan ayna üzerine çizilen her e, doğru e, aynaya dik olacağından bu ışın çarpıp yansıdıktan sonra ne yapar? Kendi üzerinden geri döner yorumunu yapabilirim. Dördüncü özelliğim ise tepe noktasına gelen ışınlar arkadaşlar. Tepe noktasına gelen ışın bakın asal eksenle alfa kadarlık aç-, açı yapmış. O halde ışık ışınımız aynaya çarpıp yansıdıktan sonra, e, asal eksenle yine alfa kadarlık bir açı yapar yorumunu yapabilirim. Beşinci özelliğim ise, e, uzantısı F ile ayna arasından geçecek şekilde gelen ışınlar asal ekseni ayna önünde kesecek şekilde yansır demiş arkadaşlar. Yani bu durumda ne olması lazım? Işık ışınımız çarptı, yansıdı. Yansıyan ışınımızın uzantısı nereden geçecekmiş bakın. Ayna önünden geçecek ve asal ekseni kesecek yorumunu yapabilirim. Şimdi beş tane özel ışından bahsettim. Bu durumda arkadaşlar hemen şöyle de bir yorum yapmak istiyorum. Tümsek aynadaki görüntünün nasıl olacağı ile ilgili bir yorum yapmak istiyorum. Tümsek aynada az önce de belirttiğim gibi odak noktası ve merkez noktası ayna arkasında kalır. Ayna arkasında kalıyorsa odak noktası, bu durumda tümsek aynada her zaman için oluşan görüntüm sanal olacaktır. Ve sanal olmasından dolayı da görüntüm düzdür yorumunu yapabilirim. Hemen bakın ayna önüne bir cisim koymuşum ve asal eksene paralel gelecek şekilde ışık ışını göndermişim. Bu ışın aynaya çarptıktan sonra Uzantısı odaktan geçecek şekilde ne yaptı? Geri yansıdı arkadaşlar. Bir de tepe noktasına göndermişim. Tepe noktasına gelen ışında ne yaptı arkadaşlar? Asal eksenle yaptığı açıya eşit olacak şekilde tekrar geri yansıdı. Bakın yansıyan ışınlar kesişmiyor. O zaman ne olması lazım? Bunların uzantısının kesişmesi lazım. Hemen bakın şuradaki ışının da uzantısını takip ediyorum. Şurada kesiştiler değil mi? Diğer ışınla. O zaman oluşan cismin görüntüsü ayna arkasında düz ve sanal olduğu yorumunu yapabilirim. Görüntünün boyu cismin boyuna göre her zaman ne olur bu durumda? Küçük olur yorumunu da yap- yapabilirim. Burada diğer bir önemli özellik tümsek aynalarda arkadaşlar cismi aynaya yaklaştırırsam görüntüde büyüyerek her zaman için aynaya yaklaşır yorumunu yapabilirim. Tümsek aynaları nerelerde görebiliriz? İşte virajlarda, süpermarket içlerinde, e, reyonlar arasında konularak arabaların birbirlerine çarpması e, engellenebilir ya da otopark çıkışlarında arkadaşlar tümsek aynaları görebilirsiniz günlük hayatımızda. E, bununla ilgili nasıl sorular gelebilir? Onu da e, online derslerimizle beraber e, tekrar ederken soru çözümünü yapacağız arkadaşlar. Genelde özel ışınlar e, ve özel ışınların aynaya çarpıp yansıdıktan sonra oluşturdukları görüntülerin özellikleriyle ilgili sorular gelir. O yüzden bu kısımları e, dikkatli bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Bir dahaki derste görüşmek üzere.